Selamlar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile sizlerle beraberim. Ee, çalışmalarımı yaptıktan sonra Baden şehrinde eve doğru ilerliyorum. Sizlere bugün Baden şehri ile ilgili kısa bilgi vereceğim. Baden e, genellikle yaşlı nüfusun yer aldığı ve özellikle sağlık açısından önemli olan şehirlerden bir tanesi. E, kükürtlü havuzlarıyla meşhur olan bir yer. E, hem çok fazla turistik bölgesi var. Çok fazla otobüsün bu kısma e, tur olarak geldiğini görebiliyorsunuz. E, bugün sizlere biraz şehirden bahsedeceğim. Şehirde dolaşırken e, çok sessiz, sakin bir durum var. Baktığınız zaman çok fazla insan yok. İlk videoda söylediğim gibi. Güzel bir hava var. O nedenle sizlerle her anı paylaşmak istiyorum. Bugün farklı bir rotadan ilerlemeyi tercih ettim. Ve gördüğünüz gibi binalar genelde müstakil, maksimum iki üç katlı ve e, hepsi yan yana ve hiçbir yükseklik farkı yok binalar arasında. Sessiz sakin bir yapılaşma. Ulaşım açısından değerlendirecek olursak Ö B B ile tren ile Viyana'ya yirmi dakika içerisinde gidebiliyorsunuz. Hauptbahnhof'tan trene binip Viyana Hauptbahnhof'ta inip istediğiniz herhangi bir turistik yerleri, palasları gidip ziyaret edebilirsiniz. Onun dışında eğer e, otobüse binmek istiyorsanız ya da tramvaya binmek istiyorsanız otobüs de e, şehrin merkezine kadar, yani Baden merkeze kadar getirmekte. Trenle de aslında S-Bahn bağlantısına kadar gidiş e, sağlayabiliyorsunuz. E, ek olarak alışveriş merkezleri ya da çeşitli mağazalar görmek istiyorsanız trene binip buradan S C S'e gidebilirsiniz. Genel olarak sizlere şehri bu şekilde göstermek istiyorum. Burada şimdi ana caddeye geçiş yapacağız. Ana caddede çok fazla e, süpermarket yer alıyor. Bunlar Billa, Lidl, Hofer, e, Spar adını verdiğimiz marketler. Birkaç tane daha vardı. Penny ve e, bir iki tane daha olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yapılaşma genelde bu şekilde. Ee, burada araçlar var gördüğünüz gibi.
Bu şekilde ilerleniyor. Bu tarafta da e, doğayla iç içe bir tablo bulunmakta. Şehirde ilk defa bu kadar bir kalabalık e, trafik gördüm açıkçası. E, iş çıkışı nedeniyle muhtemelen genelde sadece ışıklarda yaşanan bir yoğunluk bu. Onun dışında herhangi bir yoğunluk yaşanmıyor. Ek olarak Baden'de gezmek isterseniz de Beethoven'ın evine gidebilirsiniz. Onun dışında Rosarium adını verdiğimiz gül bahçesini gezebilirsiniz. Bu dönemde gerçekten çok güzel. Biz öncesinde kışın da gelmiştik ama yazın gerçekten çok farklı. Ve bütün çiçekler açmış, doğayla iç içe çok güzel bir yapı var. Onun dışında sadece güller değil, çeşitli fotoğraflar çekilmiş ve bu e, Rosarium dediğimiz alanın içerisine yerleştirilmiş. İçerisinde bir adet de göl bulunmakta. Yani çocuklu aileler için çok keyifli bir alan olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak e, şehir merkezinde Kurpark adını verdiğimiz parka da geçiş yapıp e, park içerisinde içeceğinizi alıp oturabilirsiniz ve e, Kurpark'ın en üst noktasına çıktığınızda bütün Baden'i görebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Merkezinde ise Rathaus adını verdiğimiz belediye binası, Veba anıtı ve tabii ki alışveriş yapabilmeniz için çeşitli markaların bulunduğu yerler var. Burada kendi geleneksel kıyafetlerinin en çok satışı yapıldığını görebilirsiniz. Onun dışında çok fazla kafe ve özellikle dondurma noktasında da çok başarılılar. O noktada da sizlere tavsiye ederim. Bühne Baden adını verdikleri tiyatro, theater, opera alanında da çeşitli bale ve opera gösterileri sergilenmekte. Eğer belirli tarih aralığında çok güzel gösteriler varsa siz de bunları kaçırmayıp izleyebilirsiniz. Biz e, açıkçası gittik, izledik, çok keyifli. Sizin de katılmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi buradan da karşıya geçelim. Tren yolculukları çok gelişmiş olan bir ülke olduğu için bu noktada e, treni ve S-Bahn'ı tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan karşıya geçiş yapacağız. Karşıya geçiyorum.
Ve trenler de bu şekilde gezmekte. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kısaca sizlere Baden'den bahsetmek ve sokak kültüründen, nasıl ulaşım, ne tür yerleri var onlardan bahsetmek istedim. Bir sonraki videomuzda ise bu lokasyonları video üzerinde de adım adım göstereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altına da yorum yazabilirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.